Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul, BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte izliyoruz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, beni yarı, yarı ekranda görüyorsunuz. Çok fark var.
Aynen arkadaşlar.
Aramızda çok fark var bence.
İlk başlangıç videomuzu izliyoruz arkadaşlar sizinle birlikte.
Abi güldükçe gülesim geliyor.
Sonra başka diğer videolarımızı da izleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar cidden hatırlamıyoruz neler oldu, olmadığını. Ben hatırlamıyorum hiç.
Aynen ama çok heyecanlan heyecanlanmıştık ilk videoda arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Biraz bir şey hatırlıyorum ben ama. Hiç dedim şimdi yalan oldu. Lan bu surat ne?
Lan suratlara bak arkadaşlar.
Efe. Ben Ertuğrul.
Yeni bir YouTube kanalı açtık arkadaşlar. Bunda ağırlıklı olacak şeyler, oyunlar. Lan konuşamıyoruz da.
E, Mobile Legends, Brawl Stars, P U B G e, ve Challenge ağırlıklı olacak.
Ses açayım biraz.
E, ilk yüz izlenme
Challenge dedik de bir tane challenge
Biraz
olursa
çektik sadece.
ses aç.
öbür video direkt gelir.
Neyse arkadaşlar.
E, kanalımıza abone olun.
Abi ben niye dışarı bakmışım?
Like atın.
Ay utandım.
beş yüz aboneyi geçerse daha güzel videolar gelecek.
Arkadaşlar. Var ya şu an var ya videoyu silesim geldi ilk başlangıçta.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ciddi.
Bu ne lan böyle?
Lastikti. Abi utandım ya.
Harbi ya.
Ben sürekli böyle birileri bakıyor mu diye bakıyorum orada arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi de Brawl Stars videosunu izliyoruz. Gördüğünüz gibi durun. İlk Brawl Stars videosunu izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
İnşallah kötü bir şey yoktur bunda.
Aynen hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben Ertuğrul, BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz.
La bu ses ne? Ay.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars hesabımı
Çok kötü utandım.
Oha, o zaman biz daha on altı bin kupayım ben.
gösteriyorum ve birkaç el gireceğiz arkadaşlar.
Şöyle şuraya alayım.
Kanalım on yedi bin kupanın üstüne çıktı.
Ay. Arkadaşlar bir videoda Ömer vardı hatırlarsınız.
Görüyorsunuz.
onun gibi sesim çıktı.
Oha. on yedi bin kupayı geçmişim sonra düşmüşüm ben.
En yüksek kupa on yedi bin yüz yirmi dokuz.
Ve o zaman bende Gale da yok, Surge de yok.
Karakterlerim
Bu arada benim Surge'üm var arkadaşlar.
bayağı bir karakter var arkadaşlar. otuz dört tane.
Ses neydi? Ha, unuttum.
Surge var ya. Bak şu.
Efsanevilerde Spike var.
Daha o zaman Amber falan da gelmemiş arkadaşlar.
Spike ve Sandy var.
Oğlum bu ne lan?
Sandy yedi seviye, Spike yedi seviye.
Arkadaşlar yine arkadaşlar üç tane video çektik.
Brawl Pass'ta da çok gelişemedim arkadaşlar.
Ama hepsini atmadık.
O on altıya kadar çıktım.
Angela videosu zaten nereden baksa iki gigabayt internet yedi.
Neyse şimdi maça girelim.
Aynen arkadaşlar.
Ee, yirmi dakikalık
Bakalım ne olacak.
Ben Bo'la gireceğim.
falan videolar arkadaşlar iki gigabayt internet yiyor.
Aynen arkadaşlar, yani çok gigabyte internet harcıyoruz.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lütfen siz de destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yanımda Ertuğrul da var bu arada.
Bu arada Boğala maça girdim.
Arkadaşlar benim, benim Brawl hesabım çalındığı için ben atamıyorum ama size Mobile Legends atabilirim.
Bu ses ne? <laughs> Utanıyorum.
Lan çok kasıyor.
Evet arkadaşlar,
Donmuş.
O zamanlar tabii bir de Mobizen kullanıyoruz arkadaşlar.
Ertuğrul'un hesabı çalındı.
Şimdi daha iyi bir uygulama var.
Şöyle ileri alalım.
Daha büyüküm. Bakalım kaçıncı olmuşum, hatırlayanlar var mı? altı kişiye.
Bu video yüz sekiz görüntülenmiş şu an.
Brawl Stars, Mobile Legends ve
iki yüz yirmi, otuz, yüz otuz mu yüz yirmi mi ne?
challenge'lar gelecek. Öldüm bu arada.
Ay öldüm, altıncı olmuşum.
E, mesela neyi vurarsak arkadaşımıza onu yedireceğiz. E, gülmeme challenge, korkmama challenge.
Abi utanıyorum ya.
Bunlar gibi. Kayıtta mı? E, Mortis oynasana.
İşte böyle arkadaşlar, rezil bir video.
Şimdi <laughs> öbür videoya geçelim arkadaşlar isterseniz.
Bir de Mortis gireyim.
Aynen arkadaşlar, çok boş oldu.
Ben bu videodan çünkü çok pis utanıyorum sesinden.
Şimdi de arkadaşlar.
En çok utandığım video.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Gizlerdim videosunu izliyoruz arkadaşlar.
Saçlar nasıl arkadaşlar? Çok fark var değil mi?
Ben tabi o zaman kelim arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Benim saçlarım daha uzundu. Canım saçlarım gitti şimdi.
Yarışma yapmıştık, şarkı yarışması.
Arkadaşlar ben Ertuğrul.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şarkı deneyimi yapacağız arkadaşlar. Gizlerdim şarkısını kim daha güzel söylerse yorumlara yazın arkadaşlar. Onu
Arkadaşlar
Ben kazanmıştım
söyleyeceğiz.
Berk Coşkun'un şarkısı.
arkadaşlar onda.
Çok güzel bir şarkı. Dinlemeyi tavsiye ederim.
Arkadaşlar ben daha güzel e, söylediysem like atın. Ertuğrul daha güzel söylediyse yorum yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlar kapanıyor demiştik.
Hadi başlayalım.
Ben hatırlıyorum abi, benim on beş mi on dört yorumum ne vardı
Ben başla. Bir, iki,
Hadi başlıyoruz.
hatırlıyorum.
üç, başla.
Gizlerdim. Güzel şarkı arkadaşlar. O şarkıyı da dinlemeyi unutmayın.
Gizlerdim mevzu derin falan deyip dinleyin.
İlk ben söyleyeceğim bu arada, sonra Ertuğrul.
İlk ben söylüyorum.
O zamanlar kaslıydık tabi.
Gizlerdim her şeyi senden, isterdim sadece gülsen. Gezinirken etrafımda izlerdim saatlerce ben. Bugün sanki keyfin yok gibi, gözlerinde solgun renkleri görebiliyorum, anlat derdini. Yetişkinlik tam vaktinde mi?
Derdim.
Onlar geçmişi biliyorlar, göz göre göre.
Göz göre göre.
Benden alıyorlar.
Bunun yüzünden <laughs> ben orada söyleyecektim.
Söz vere vere.
Her gecenin sabahında sensizlikten ölüyorum ah.
Arkadaşlar karıştırdık biraz orada.
Onlar geçmişi biliyorlar, seni benden alıyorlar.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Her gecenin
Abone de olun. otuz aboneye yaklaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu hızlı modda izleyin.
sabahında sensizlikten ölüyorum ah.
<laughs> Efsane şey oluyor. Ben izledim. Sen izledin mi bilmiyorum ama.
Ben de arkadaşlar.
Ben söyleyemedim, biraz karıştırdım.
Söyleyemedim harbi arkadaşlar.
Söz verdiğim tutmayı bilsem, özlerdiğim ah geri bilsem, sensiz geçen akşamlarda kayboldum saatlerce ben.
Benim sesim çıkmadı bir de.
Gökyüzünde bir yıldız gibi parlıyordu ürkek gözlerin. Karanlığına düşsem sevgilim, yakmaz mıyım bir anda kendimi. Onlar geçmişi biliyorlar, seni benden
Göz göre göre,
Bu da böyle bir şey arkadaşlar.
alıyorlar.
söz vere vere.
Her gecenin sabahında Ben utanmadım.
Utandım var ya şu an.
Kendim bıçaklayasım var şimdi izlememek için bir daha. Ölüyorum ah, onlar geçmişi biliyorlar.
Arkadaşlar biz daha fazla utanmayalım. Neyse bu kadar arkadaşlar video. Daha çok böyle eski videolarımızı izlemeyi istiyorsanız arkadaşlar like atın.
Bu videoya beş like gelirse bunun part ikisi gelecek. Yani ikinci bölümü gelecek.
Aynen arkadaşlar. Bölüm iki gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Like atmayı unutmayın. Bence oldu.